Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili kardeşlerim, bugün Selçuklu tarihi ve medeniyeti siyasi tarih çerçevesinde ikinci Selçuklu hükümdarı ve sultanı olan Sultan Alparslan hakkında konuşmaya çalışacağız. Sultan Alparslan'ın babası Çağrı Bey ve Horasan hakimidir Tuğrul Bey döneminde. Kendisi de yirmi Ocak bin yirmi dokuz tarihinde Horasan'da dünyaya geldiği İbnül Esir tarafından rivayet edilmektedir. Sultan Alparslan'ın doğum tarihiyle ilgili kaynakların ileri sürdüğü pek çok görüş bulunma, bulunmakla beraber en değerli, dikkate değer görüş olarak da İbnül Esir'in görüşü ele alınmaktadır. Çünkü Sultan Alparslan'ın daha babası döneminde ve Horasan Melikliği döneminde Gaznalıların bin kırk dört saldırısını püskürttüğü, aynı şekilde ardından Karahanlıların saldırılarına karşı geldiği ve en sonda aynı bölgede Gaznalıların taarruzlarını bertaraf ettiğini dikkate aldığımız zaman Sultan Alparslan'ın yirmi Ocak bin otuz dokuz tarihinde dünyaya geldiği görüşü ağır basmaktadır. Sultan Alparslan babası döneminde az önce ifade edildiği üzere iyi bir eğitim almış, babasının dini diyanetine güvendiği ulemadan, müderrislerden ders, talim ve terbiye almıştır. Özellikle Nizamül Mülk'ün eğitiminden geçmiştir. Alparslan babası vefat edince Horasan hakimiyetini ele geçirmiş, fakat kendisinden daha evvel veliaht tayin edilen Tuğrul Bey, yani amcası Tuğrul Bey tarafından veliaht tayin edilen küçük yaştaki Süleyman'a karşı harekete geçmiştir. Baktığımız zaman Tuğrul Bey vefat etmeden önce Çağrı Bey'in eşi ile evlenmiş ve yanında Süleyman adlı bir üvey oğlu bulunmaktaydı. Çünkü Çağrı Bey vefat edince çocukları kimsesiz kalmasın diye Tuğrul Bey Çağrı Bey'e vefa göstermek üzere eşiyle evlenmişti. Tuğrul Bey'in vefatıyla beraber artık veliaht olarak annesi ve Tuğrul Bey'in veziri Amidülmülk'ün desteğiyle tahta geçen Süleyman'ın hükmü pek fazla sürmemiştir. Çünkü gerek babası döneminde gerekse babasından sonra Horasan'da hakim olan Alparslan çok kısa bir sürede tahtın başına geçmiş. bin altmış dört ve bin yetmiş iki yıllar arasında Büyük Selçuklu Devleti'ni idare etmiş. Büyük Selçuklu coğrafyasını Horasan'dan, Türkistan'dan, İran, Turan, Irak-ı Arap, Irak-ı Acap, Irak-ı Acem düzeltiyorum, Anadolu, Gürcistan, Kafkasya ve Moskova'ya kadar sınırlarını genişletmiştir Alparslan. Aynı şekilde Sultan Alparslan Batı Türklerinin atası olarak bilinmektedir. Ve Anadolu topraklarını Müslüman Türklere bin yetmiş bir Malazgirt seferiyle, zaferiyle ve seferiyle beraber açtığı da bilinmektedir. Sultan Alparslan özellikle gerek siyasi, gerek idari ve askeri bakımdan dönemin en modern şeklinde ordusunu, devletini idare ettiği görünmekte ve tarihçiler, tarihçilerce bize aktarılmaktadır. Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli, muhteşem sultanı olan Sultan Alparslan en cesur anlamına gelen e, e, Ebu, e, Ebu Şuca baktığımız zaman Sultan-ı Muazzam, Ebu'l Feth olarak bilinmektedir. Yani şecaatın babası, Büyük Sultan, Fethin babası olarak bilinmektedir. Ani Kalesi'nin fethi ve Malazgirt Seferi ile beraber adeta fethin babası olmuş ve Ebu'l Fethi, Ebu'l Fetih lakabını almıştır. Selçuklu Devleti'nin muktadir ve güçlü sultanı olan, mütedeyyin bir kişi olan Sultan Alparslan, nitekim amcası Tuğrul Bey'den sonra gerçekten devleti çok güzel bir şekilde ele geçirmiş ve iyi bir şekilde idare etmeyi başarmıştır. Tarihçilerin ifade ettiğine göre otuz beş yaşlarında tahta geçtiği rivayet edilmektedir. Ve çok genç yaşlarında Horasan'da melik olduğu da aynı şekilde kayıtlar altındadır sevgili kardeşlerim. bin otuz bin otuz iki yılları arasında aynı şekilde dünyaya geldiği de tahmin edilmekle beraber bizim ifade ettiğimiz yirmi Ocak bin yirmi dokuz İbnül Esir'in aktardığı tarih daha çok öne çıkmaktadır. Sevgili kardeşlerim, özellikle Tuğrul Bey'in veziri Amidül Mülk'ün azledilmesi ve ortadan kaldırılmasıyla beraber artık Alparslan döneminde Alparslan'ın meydana getirdiği ve Alparslan'ın siyasete soktuğu Nizamül Mülk dönemi başlamaktadır. Nizamül Mülk, mülkün düzeni, kamu düzeni anlamına gelmekle beraber gerçekten Alparslan'ı elinden tutan, daha sonra Melikşah'ın devletin başında kalmasını sağlayan, Batınilere karşı mücadele eden ve Batıni mücadelesi uğrunda şehit düşen ve suikasta uğrayan Nizam-ı Mülk'ün Büyük Selçuklu tarihindeki yeri pekala yüksek ve muazzamdır. Nizamiye Medresesi ile beraber Selçuklu Devleti'nin fikri, ilmi temellerini yükselten, özellikle Batınilere karşı büyük bir mücadele vererek Nizamiye medreselerini Ezher medresesine karşı kuran da şüphesiz Nizamül Mülk'tür sevgili kardeşlerim. Nizamül Mülk, Büyük Sultan Alparslan'ın sarayında yetişmiş, Alparslan'ın dini düşüncesini etkilemiş, idari ve yönetimdeki ağırlığını göstermiştir. Ve nitekim daha sonraki aşamalarda Melikşah döneminde de kendisini göstermektedir. Sultan Alparslan'ın dindar kişiliğine gelince, Fetihler babası Sultan Alparslan dindar olup dini değerlere önem veren, sadakat ve teslimiyete sahip bir sultandı. Kendini sorgulayan, zaman zaman kibirlendiğini ve bu kibrin sonucunda ordusunun kaybettiğini ve nitekim şöyle diyor: iki kere nefsime karşı biraz kibirlendim. Şöyle bir tepeye bakarak orduma baktığımda ordumun çokluğuyla övündüm ve o savaşı kaybettim diyor. Aynı şekilde son günlerinde işte Barzem Kalesi'nin komutanı Yusuf Barzemi veya Yusuf Harezmi'ye karşı askerlerine izin vermiyor müdahale etmelerine ve kendisi karşı koymaya çalışırken yaralanıyor ve şehit düşüyor. Burada da kendisine güvendiğini, kibirlendiğini kendisi dile getiriyor. Adeta kendini hesaba çekiyor, tevazuluğunu gösteriyor. Ehl-i sünnet ve cemaat düşüncesine mensup olan Hanefi mezhebini özellikle savunan Sultan Alparslan hakkında Nizamül Mülk şöyle buyurmaktadır. Çünkü Nizamül Mülk'ün kendisi Ehl-i sünnet ve cemaat Şafii'dir. Bazen Sultan Alparslan'ın şöyle dediğini duymaktaydım diyor Nizamül Mülk. Keşke benim vezirim yani Nizamül Mülk Şafii olmasaydı. O siyaset ve heybet sahibi bir sultandı. Öyle bir taassuba sahipti ki mezhebi taassuba Şafii mezhebini ayıplardı. Bundan dolayı ben ona karşı endişeliydim. Bununla beraber boyun eğmezdim ve korkardım diyor Nizamül Mülk. Yani Ehl-i Sünnet ve Cemaat düşüncesi ve Hanefi çizgisine son derece bağlı, saygılı ve onu savunan bir sultandı Sultan Alparslan. Sultan Alparslan adaletli, ferasetli, dirayetli bir sultandı. Hakikati araştırmada acele etmezdi. Ve nitekim Herat bölgesine gittiği zaman Abdurrahman adlı dayısı bir kişiyi şikayette bulunarak bu kişinin dinden çıktığını, putlara taptığını aktarır ve onun konağına el koymak istiyor. Buna karşı Sultan Alparslan araştırılmasını istiyor ve bu gerçek dışı bir aktarım çıkınca Abdurrahman'ın yanına çağırarak neden böyle bir şeyde tevessül ettiğini soruyor. Abdurrahman diyor ki bu adamın güzel bir konağı vardı. Eğer o öldürülürse o konağın bende kalacağını tahmin etmiştim deyince Sultan Alparslan, ey namert, neden bu yaşlı alim hakkında bunu söylemek istedin? Neden bunun canına kastetmek istedin diyerek dayısına karşı bir müddet suskun kalıyor ve konuşmuyor. Bu da Sultan Alparslan'ın adaletini, dirayetini, hakikati araştırmaya çalıştığını bize göstermektedir. Rivayete göre Sultan Alparslan'ın sarayında daha sonra büyük bir batını elebaşı olarak karşımıza çıkan Alamut Kalası'nın efendisi olarak bilinen Hasan Sabbah da zaman zaman Alparslan'ın sohbetlerinde bulunuyordu. Ve nitekim bir gün Sultan Alparslan devletinin iki yıllık vergisinin toplanmasını, hesaplaşmasını, hesap kitap edilmesini isteyince Nizamül Mülk iki yıl süre isteyebileceğini ve iki yıl süreceğini dile getiriyor. Buna karşı Hasan Sabbah kırk gün içinde bitireceğim diyerek söz alıyor.
Hasan Sabbah saraydaki tüm malzemeleri toplayarak gerçekten kırk gün içinde vergi gider gelirlerini tasnif ediyor. Bunu gören Nizamülmülk derhal bir şekilde Hasan Sabbah'ın hesabını, kitabını ele geçirerek sırasını karıştırıyor. Hasan Sabbah Sultan karşısında sunum yapmaya başladığında evrakların karıştığını görüyor ve düzgün bir sunum yapamayınca sultanın gözünden düşüyor. Ve Nizamülk derhal devreye girerek diyor ki, akıllıların iki yıl boyunca yaptığı işi akılsızlar kırk, kırk günde bunu yapmaya çalışsa durum böyle olur diye müdahale ediyor ve Hasan Sabbah'ı, rakibini bir şekilde saraydan kovmaya çalışıyor. Sultan Alparslan'ın liderlik vasıflarına baktığımız zaman Sultan Alparslan babası Çağrı Bey gibi dirayet ve siyasete sahip bir kişiydi. Lider bir kişi, komutan bir kişiydi. Savaşlarda korkmazdı. Ordunun büyüklüğüne karşı kalbine hiçbir öfke inmezdi. Gazalarını, fetihlerini bizzat kendisi idare ederdi. Alınamaz denilen Ani Kalesi'ni fethederek fetihler babası Ebu'l Fetih olmuştu. Malazgirt fethinde Bizans hükümdarı e, Roman Diyojen'i esir alarak yeniden devletinin başına getirmek istedi ve yeniden onu serbest bırakarak kendine tabi hala vergi verir, vergi verir hale getirdi. Baktığımız zaman kralları esir alan, alınamaz diyen kaleler fetheden Sultan Alparslan muhteşem bir dönemi idare etti. Bazen Türkistan'da, Doğu'da seferlerini genişletirken Çin üzerine karşı, oradaki gayrimüslim Türklere karşı savaşırken bazen de batıya doğru yönelerek batı fetih hareketlerini ihmal etmedi. Sultan Alparslan özetle bin yetmiş iki yıllarında Karahanlılar üzerine gittiği zaman Barzem Kalesi'nin komutanı teslim olmak üzere yanına geldiğinde gizlediği çizmesiyle Sultan Alparslan yaralıyor ve Sultan Alparslan şehit düşüyor. Şehit düşündükçe derhal veliaht tayin ettiği oğlu Melikşah devletinin başına geçiyor. Ve böylece Büyük Selçuklu Devleti'nin üçüncü sultanı olacak olan Melikşah dönemi başlamış oluyor. Sultan Alparslan özetle karizmatik ve özgüveni yüksek bir liderlik vasfına sahipti. Nitekim söz konusu özelliklerini Malazgirt seferi sırasında sergilemiş, yenik düşen krala karşı sanki karşısında bir kral varmış, esir düşmemiş bir kral gibi muamele etmiş. Kendisine saldıran suikastçıya başka gulamları ve neferlerinin saldırmasına izin vermemiş ve kendisinin karşı koyabileceğini göstermiştir. Aynı zamanda vizyoner bir liderlik vasfına sahip olan Sultan Alparslan, Türkistan, Anadolu politikasını eş zamanlı olarak yürütmüştür. Ömrünün sonuna kadar bu politikasından vazgeçmemiştir. Özetle Türkistan'dan Horasan'a, Anadolu'ya kadar ve Anadolu'yu Türk yurdu haline getiren Sultan Alparslan, İslam tarihi ve medeniyeti ve Türk tarihi medeniyeti açısından tartışılmaz bir lider ve yeri doldurulamaz bir sultan olarak karşımıza geçmektedir.